Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Minstrel Gaming ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Dysmantle serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kamp ateşimizde bir mola vermiştik. Şöyle haritamızı açalım. Şimdi bu bölüm nereye gideceğimizi önce planlaştıralım, sonra hareket ederiz. En son kuzey bölgesini keşfetmiştik. Zaten kuzey bölgesinin batısına bu taraftan geçemiyorduk. Sağ tarafa geçmek için de şuradaki güney Curtisfield'den geçmek gerekiyordu. Ama oradaki köprü de yıkıldığı için karşıya geçememiştik. Oranın tek e, olumlu geçit yolunun şuradaki tahta köprü olduğunu düşünüyorum. O yüzden oraya bakmam gerekecek. Eğer oradan geçiliyorsa bu bölüm buradaki bölgeyi keşfedeceğiz. Aynı zamanda ünlem olduğu için de görevimizi yapmış olacağız. O zaman lafı da fazla uzatmadan haydi videoya geçelim. Videoya geçerken de sizden ricam aşağıdan beğen tuşuna basarak ve kanala abone olarak da desteklerseniz çok sevinirim. Haydi devam. Şöyle bir uyumayı deneyelim. Karakterimizin uykusu yokmuş. O zaman devam. Şuradan bir yola inelim önce. Tamam, şimdi sola. Yatın lan. Let's go. Bakalım köprüden geçiş var mı? Orman meyvesi işe yarar. Mantar işe yarar. Bunları yiyerek can basabiliriz aynı zamanda. Şimdi solda bir bina var. Bu binayı keşfettik mi emin değilim. Şöyle bir hızlıca bakacağım. Ha, şurada bir lastik alabilirim buradan, lastik. Nereden? Şuradan. Aynen. Buradan lastik çıktığını artık ezberledik. Buradan demir çıkıyor muydu? Yok. Tamam, devam. Diğer materyaller bol bol olduğu için onları artık kırmakla uğraşmıyorum. beş yüz tane canavar öldürmüşüz. Vay be. Evet, geçmemiz gereken köprü burasıydı. Haritanın yeni kısmını bize açacak olan köprü. Evet. Önce şu aşağıdaki kısma bakalım. Sonra köprüden yukarı çıkarız. Bakalım bu adacıkta neler var. Şunu alayım, öyle gidelim. Bazen iki tane de çıkabiliyor böyle. Bonus olarak.
Burada bir balık tutma yeri var. Tutabiliriz balık. Ben zaten balık tutarken siz sıkılmayın, sıkılmayın diye o araları kesiyorum. Yoksa çok uzun bekliyor. Burada bir şey yok. Tamam. Hazır gelmişken şu balık tutma iskelesinde de balığımızı tutalım. At bakayım oltanı. Evet, ben buraları hızlandırıyorum arkadaşlar. Bakalım ne balıklar tutacağız. Evet, balık tutmayı bitirdi. Burada balık kalmadı. Başka yer bulalım dedi karakterimiz. Ve hepsini aldım. Yolumuza devam edelim. Şunu da bir kırayım. Plastik, tahta. Tamam. Şimdi karşıdaki adaya geçebiliriz. O da şuradandı. Yapma bunu. Hayır. Bunu da karşı taraftan açmamız gerekecek ya. Buradan açılacak. E ben şimdi oraya nasıl geçeceğim ki? Buradan geçilmiyor. Buradan geçilmiyor. Gerçi buradan onarılabilir diyor. Bu da onarılabilir diyor. Bu da sanırım karşı taraftan açılmalıydı. Evet. Zaten şu haritanın şeklini anlayabilirsiniz. Mesela buradakini açmışız. Çünkü biz buradan gelmiştik. Ve baş kısmı burası, indiği kısım burası. Burada baş kısmı burası, indiği kısım burası. Yani buraya gitsek bile buradaki durumla aynısını karşılaşacağız. E ben yukarı nasıl çıkacağım ya? Böyle üstten şey... Tahliye bölgesinin olduğu kısımdan mı dolaşacağım anlayamadım. Kuzeyden gidiş yok. Yoksa var mı ya? Şuraya bir gitsek ya. Belki şuradan geçiş vardır. Orayı merak etmedim değil yani. O yüzden şöyle yapacağım. Önce bağlantı istasyonuna gideceğim. Oradan Fast Travel'la buradaki bağlantı kulesine gideceğim. Ve buraya gideceğim. Tamam. Planını yaptık. Ben hemen oraya gidiyorum. Yolda giderken şuraya rastladım. Ma- maymuncuğumun olduğu aklına, aklıma geldi. Giderek hemen şuraya da yapayım. Havuç ve patates çok da önemli değilmiş aslında da. Şuradan demir çıkabilir. Aynen. Girecek. Ekmek tarifi açmıştık en son. Ha, yok. Bağlantı istasyonuna bir gideyim. Evet, hızlı seyahat. Hocam beni şu kuzey kısmına bir ışınlar mısın? Sana zahmet. Okey. Şimdi şuraya bir gideyim. Evet, sekizinci günün sabahına uyandık. Wow, tek.
Buraları halletmiştik zaten daha önce. Aynen. Buradan karşıya hiç geçmemiştik. Geçiliyor mu onu bir test edelim. Neymiş? Kontrol noktası kimliğini hazırla. Tamam. Evet, buraya ilk defa geçiyoruz. Köprü kontrol noktası. Burada da bir kamp ateşimiz var. Aynen. Şuradaki e, kuzeydoğu tarafındaki bağlantı kulesini aktifleştirmemiz gerekecek. Bu haritayı aydınlatmamız için. Onun dışında şurada bir radyo var. Dinleyelim radyoyu.
Martial law has been declared to cover the western part of the island.
Adanın batı tarafını kapsayacak şekilde sıkı yönetim ilan edildi.
We will have the situation under control in no time.
Durumu kısa sürede kontrol altına alacağız.
This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Baya güzel almışsınız ya. Kontrol altına. Kontrol altına alınmasa ne olacaktı kim bilir yani. Demir çıkmadı ya. Hah, lastik olur. Bomber. Bomber'ı çerez niyetine yerim. Bakayım. Düz devam. Şöyle işaretimi koydum. İlk gideceğim yer orası olsun. Bunlar ayak seslerimizi de duymuyor ha. O ne lan? Aha.
Ne yapacaksın? Sadece tipi mi değişik? Yeni canavar kesildi. Atlayan eski insan. Atlıyor derken? Ha. Left four Dead'de vardı bu tiplerden. Üstünüze atlayıp sizi yere seriyordu. Üstünüze tepiniyordu. Bunu da karşı taraftan açacağız bu köprüyü. Kunduz noktasına hoş geldiniz. Kunduz noktası. Burada alabileceğim burada bir lastik var. Dışarıda mantar gördüm. Burada kamp ateşi var. Onu yakarız. Var mı geliştirmem? Kürk şapkamı geliştirebilirim. Ancak soğuktan korunmuyor şu an. İhtiyacım yok. Büyüteçi çelik lazım. Bıçağı geliştirebilirim. Ama gerek yok gibi. Şu kamp ateşine bir otur bakayım. Ee, buna baktık. Üret kısmında bir şey var mı bizi ilgilendiren? Üçlü bıçak. Ama biz zaten hep levye kullanıyoruz ki. Gerek var mı? E bunu yapalım. Bir sürü plastik ve bitkisel maddemiz var. Yapmamızın hiçbir zararı olmaz. Balık tutacağım zaman bunu e, tılsım kısmına ekleriz. Şimdilik üstümüzdekiler daha yararlı bizim için. Onun dışında eşya sandığını geliştirebiliriz. Demirimiz tam yetiyor. Ancak gerek var mı yok mu emin değilim. Kamp ocağı, kamp ateşlerinde yemek pişirimini sağlar. Ona da gerek yok. Evlerden zaten hallediyoruz o işi. Orada gerek olduğunu düşünmüyorum. Ben kameramı şöyle çekmeyi unutmuşum. Siz haritayı göremiyordunuz. Şöyle aldım kameramı. Tamam. Şimdi daha iyi. Haydi devam. Bağlantı kulesini de hemen aktifleştireyim. Aç bakalım haritayı. Evet. Buradan artık hızlı seyahat yapabiliriz. Ancak haritanın geri kalan kısımlarını önce bir keşfedelim bakalım. Evet, maymuncuk işe yaradı.
The curfew has been extended.
Sokağa çıkma yasağı uzatıldı.
Conduct your travel and business during daytime hours only.
Seyahatlerinizi ve işlerinizi sadece gündüz saatlerinde gerçekleştirin.
Be safe. This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Güvende kalın.
Söylemesi kolay. Bu insanlar yemekleri aç kaldıklarında bittiğinde ne yapacaklar? Şuradan bir demirimiz var gibi. Aynen. Burada ne var? Kumaş. Gel. Ama bari işe yarar bir şey çıksaydı. Heh. Şu kalorifer demir veriyordu hatırladığım kadarıyla. Aynen. Koltuktan kumaşı alabiliriz değerli olarak. Tamam. Çok baharat çıkıyor. Patates. Pişirebilecek ne yemek var? Bir bakayım ya. Mesela omlet beş balık var. Patates yok. Omlet daha önce yapmıştık. Yumurtayı yapmıştık. Pastırma yumurtayı. Mısır koçanını yaptık mı hatırlamıyorum. Kimçi. Hmm. Kimçi yapabiliriz. Yok, yapamıyoruz çünkü dört tane yiyecek slot istiyor. Bizde üç tane var şu an. O yüzden yolumuza devam. Aha, bomber. Gel bakayım. Hop. bin tecrübe puanı. Nice. Şöyle üstlere doğru bakmaya devam. Keşfe devam. Aha, çok soğuk demeye başladı karakter. Şöyle yuvarlanayım da ısınalım. Aha, direkt kuyusu. Bir yumurta. Bir balık. Bıçağımı kullanırım. Hiç affetmem. Yaprağı at. Burada bir loot gördüm. Tabii ki kitle. Ne olacaktı ya başka? Yumurta nereden bulabiliriz? Tahtaya at ya.
Aha. Vallahi buldum. Ha, ne atayım? Kumaşı attım. Metali attım. Şuradan hemen bir tane normal balık tutayım. Anam. Allah'ım ya. Yanlışlıkla space'e bastım. Her şey gitti mi? Ama alırız ya. Değil mi? Öyleydi. Alıyorduk. Tilt oldum ya. Vallahi tilt oldum. Oğlum yanındayım. Hiç tepki göstermiyorsun ha. Neyse bari demir verdi. Gidip alayım şu düşürdüklerimi. Heh. Vallahi ölünce bir an dedim aha gitti her şey. Şurada tek yapacağım şey balık tutmaktı. Buydu. Yanlışlıkla space'e bastım. Cumburlop suya atladım. <laughs> Neyse anla ki olur böyle şeyler. Bir tane balık tutup şey yapacaktım. Direkt kuyusuna atacaktım. Hazır yumurta da bulmuşken. Neyse balıkları tutsun. Evet. Sağ ol kanka. Üşüdük çünkü. Ahşabat. Ver bakayım. Ne vereceksin? Aa, valla balık mı şey mi? Domates mi? Bence domates ya. Nedeni söyleyeyim. Balık her yerden tutabiliriz. Ancak domates için belli bir araştırma ve şans gerekiyor ortaya çıkması için. O yüzden o şekilde. Yarım saat sonra tekrar dilek dileyebiliyoruz. Burası donmuş ev. Of, bir sürü havuç. Seramikleri at. Aha, tarif bulduk. Balıklı salata. Çıtır çıtır yeşilliklerle harmanlanmış ince patates dilimleri ve hafif kızarmış balık. Yenildiğinde verdiği kalıcı etki, güçlü saldırı hasarı yüzde elli oba. Yani şöyle bekletip vuruyoruz ya nevyeyle. Onun hasarının yüzde elli arttırması demek birçok şeye tek atabileceğiz demek. Tek atmasak bile sağlam vuracağız. İki tane patates gerekiyor sadece bize. Ne oldu, kurtlar geyiği mi kovalıyorsunuz? Şu yumurtayı ye. Kumaşları alayım. Onun dışında bunu bir kırayım. Yok, kıramadım. Bu bölgede başka bir şey kaldı mı araştırılması gereken, ona bakıyorum. Mantarımız var. Şuradan aşağı doğru gidebiliriz. Önümüze bir kamp ateş çıkarsa da güzel olur. Yumurta mı o? Aynen. Yerimiz yok, üzgünüm.
Sizi kovalamayacağım ya. Burada bir şey var gibi. Yok mu? Neyse. Ee, neymiş? Kunduz noktası. Zaten oradan geliyoruz. Etini ve kemiğini aldım. Helal et. Nereye geldik? O bayağı aşağılara indik. Aa, burada da mı sığınak var? Ne bu? Ekle. Aha. Neyi bırakıp alayım? Mantarı bırakıyorum ya. Ya da etimi bıraksam. Eti bıraktım hadi. Ha, bu sığınağı. Bu sığınaktan çıkan zombiler için burada onları karşılamak gerekiyor. Ama şimdilik o işe girmeyeceğim. Ben şu merkez işlem birimini aldım zaten. Şu adalara gidemiyoruz anladığım kadarıyla. O yüzden şuradaki şu eve gideceğim. Aha, kamp ateşi. Güzel oldu. Yak hocam. Bir evi de hemen bir yağmalayalım. Patates salatası özellikle yaz aylarında iyi giden kremamsı soğuk bir salata. Yenildiğin, yenildiğinde verdiği kalıcı etki de yüzde beş hasar bloklama. Fena değil. Ama işte patates çok nadir bulunuyor. O yüzden bizim patates ekmemiz lazım aslında. <laughs> Der demez de patatesin çıkması. Bunlardan kumaş çıkmıyor ya. Ya bu ev tırt. Şuradan belki bir elektronik. Aynen. Aa, bu ev tırt hocam. Bırak şunları. Gel şuraya sen. Çil bir şekilde balığını tut. Kafamız rahat, balığımızı tutalım. Çil çil. Hatta şu balıkçı zokasını takayım. Daha hızlı tutsun. Evet. Buradaki tüm balıkları tuttuk. Toplayalım balıkları. Sandalye kalsın. Balıklarımızı depoya koyduk. Kamp ateşimizin başında. O zaman bu bölüm burada sonuna gelelim arkadaşlar. Sonraki bölüm kuzey bölgesinin kalan kısımlarını keşfe çıkacağız. Bu bölümlük keşfimiz bu kadardı. Umarım seriden keyif alıyorsunuzdur. Bir de videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. O zaman sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
To get away, to see you again, see you again.